Milli imkanlarla geliştirilen Akıncı taarruz insansız hava aracı şu anda göklerde. Ben bundan dolayı Bayraktar ailesini bir bütün olarak tebrik etmeyi bir vazife olarak görüyorum. Çok ama çok büyük başarılara imza attılar. Şu anda da ülkemizin medarı iftiharı oldular ve ülkemize bir güç kazandırdılar. İnşallah bundan sonra yapılacak olan çalışmalar bu gelişmenin üzerine daha büyük ideallerin inşa edildiği bir dönem olur diye düşünüyorum. Biz Milli Görüş Hareketi olarak geçmişte de her zaman bu çalışmaları takdirle karşıladık. İmkanlarımız olduğu zaman destek verdik. Bu konuyu gündeme getirmeyi bir vazife addettik. Özellikle Erbakan hocamız bu konuyu çok önemsemiş ve uluslararası toplantılarda mümkün olduğu kadar bayraktarların gelip bir sunum yapmalarını arzu etmişti. Bakın şu anda bu bir ideal. Bunun gerçekleşmesi bize çok büyük bir güç katacak demişti. Bugün bunun sağlanmış olmasından duyduğum memnuniyeti sizlerle paylaşmaktan çok büyük zevk alıyorum. Buna paralel olarak şu anda jet motorları konusunda Eskişehir'de uzun zamandır devam eden çalışmaların artık netice verdiğini, bu motorların imalatına başlandığını, en az 7, 8, 9 farklı motor tiplerinin gerçekleştirildiğini, bunların hava araçlarına monte edildiğini de duymaktan, görmekten memnuniyet duyuyorum. Bu konuda gayret gösteren, emeği geçen bütün kardeşlerimi, gençleri tebrik ediyorum. Aslında bunların hepsi bizim için bir medarı iftihar olan konulardır. Gençlere de şevk ve heyecan verdiğine inanıyorum. Şunu gösteriyor. Siz bir konuya odaklanır, aynı zamanda da maddi imkanlarla desteklenirseniz gerçekleştiremeyeceğiniz hiçbir hedef yok.